Birliği'nin kıymetli başkanı, kulüplerimizin değerli başkanları, emniyet ve jandarma teşkilatlarımızın kıymetli mensupları, Gençlik ve Spor Bakanlığımızın değerli temsilcileri, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 3 gün sürecek olan spor güvenliği değerlendirme toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Geçen yıl 2024-2025 futbol sezonu başlamadan önce Ankara'da yaptığımız toplantıda spor güvenliğini artırmaya yönelik alınacak önlemleri ve uygulanacak stratejileri istişare etmiştik. Bugün spor güvenliği değerlendirme toplantımız için Riva'da bir aradayız. Bu toplantılarda temel amacımız spor faaliyetlerinde huzuru ve güvenliği sağlamak, şiddet ve düzensizliği önlemek için kararlı adımlar atmak, işbirliğini güçlendirerek etkili spor güvenliği stratejilerini geliştirmek. Kıymetli katılımcılar, Türkiye genç bir nüfusa sahip. Ülke nüfusumuzun yaklaşık %15'i gençlerden, yani 15-24 yaş aralığından oluşuyor. Bu büyük gençlik potansiyelinin sporla buluşması sadece bir sosyal faaliyet değil, aynı zamanda barışın, birliğin, kardeşliğin ve geleceğin inşasıdır. Spor, bedeni güçlendirdiği kadar ruhu da olgunlaştıran, toplumun farklı kesimlerini aynı tribünde buluşturan, saygıyı, centilmenliği, azmi ve disiplini öğreten evrensel bir değerdir. Spor sadece hız, kuvvet ve zaferle ölçülen bir yarış değildir. Spor önce ahlaktır, önce saygıdır. Rakibe, hakeme, tribünlerdeki insanlara, en önemlisi de oyunun ruhuna saygıdır. Saygının olmadığı yerde spor sadece sert bir rekabete dönüşür. Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettikleri gibi spor insanın fıtratından doğan rekabet duygusunun medeni bir şekilde ifadesidir. İşte bu nedenle biz gençlerimize sadece sporun kurallarını değil, sporun ruhunu da öğretmek zorundayız. Bizim medeniyetimizde yiğitlik yalnızca rakibini yenmekle ölçülmez. Medeniyetimizden aldığımız miras, Savaş meydanlarında dahi düşmanına saygıyı elden bırakmamıştır. Bugün sahada top koşturan her gencimiz bu köklü ahlakın modern birer taşıyıcısıdır. O yüzden diyoruz ki biz sadece fiziki güvenliği değil, tekrar ediyorum, biz sadece fiziki güvenliği değil, ahlaki güvenliği de korumak zorundayız. Bu sebeple spor güvenliği bizim için sadece bir güvenlik başlığı değil, aynı zamanda gençlerimize ve halkımızın tüm kesimlerine karşı ortak sorumluluğumuzdur. Sporun ruhuna yakışan bir rekabet ortamı, tribünlerdeki saygı ve coşkunun hakim olduğu müsabakalar için el birliğiyle çalışmak zorundayız. Biz sadece kazananı alkışlayan değil, centilmeliği ayakta selamlayan bir toplumuz, öyle de olmalıyız. Burada bütün genç kardeşlerimize sesleniyorum. Asıl şampiyonluk kupayı kaldırmakta değil, rakibine saygı gösterdiğin o anda gizlidir. Spor düşman yaratmaz, dostluk üretir. Birlik duygusu üretir ve unutmayın, kazanmak bir sonuçtur ama saygı daima bir seçimdir. Kıymetli katılımcılar, İçişleri Bakanlığı olarak bizim en temel görevimiz ülkemizin huzur ve güvenini sağlamaktır. Bu görev sokakta, evde, trafikte olduğu kadar stadyumlarda ve spor salonlarında da geçerlidir. Vatandaşlarımız spora büyük ilgi gösteriyorlar. Bu ilginin artarak devam etmesini önemsiyoruz. Kadın, çocuk, genç, yaşlı demeden herkesin spor etkinliklerinde bir araya gelmesini, ortak bir tutku ve birliktelikle coşku dolu anlar yaşamasını temenni ediyoruz. Bu nedenle İçişleri Bakanlığı olarak müsabakalarda sporun ruhuna yakışır bir rekabet ortamını tesis etmek, sporun sevgi ve saygı içinde hayat bulmasını temin etmek amacıyla tüm ilgili kurum ve kuruluşlarla işbirliği içinde hareket ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz.
Spor tesislerinden stadyumlara, çevresinden yollara kadar her yerde sporcularımıza, kulüplerimize ve taraftarlarımıza düzenli, güvenli ve huzurlu bir ortam sağlamak için çalışıyoruz. Çünkü Türkiye'nin huzuruna giden yollardan biri de Türk sporunun huzurundan geçiyor. Spor faaliyetlerinin gerçekleştiği spor alanlarının güvenliğini sağlamaktan geçiyor. Değerli katılımcılar, ülkemiz genelinde 2024-2025 sezonu boyunca 98.118 spor müsabakası gerçekleşti. Bu müsabakalara 19 milyon 88 bin vatandaşımız katılım sağladı. 1 milyon 88 bin 546 polisimizin görevlendirme işlemi gerçekleşti. Buna ek olarak 325.711 özel güvenlik görevlimiz de polislerimizle birlikte omuz omuza çalıştılar. Spor güvenliği için alınan tedbirlerin sahadaki karşılığı son derece somut. Geçen yıl 510 müsabakada işlem tesis edildi. Olaylara karışan 6.818 şahıs hakkında 6222 sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanun kapsamında yasal işlem yapıldı. Dünya genelinde de spor alanlarında yaşanan şiddet olaylarının hem spor ekonomisine hem de toplumsal barışa ciddi etkileri bulunuyor. Örnek mi? Bakın, UNESCO verilerine göre spor müsabakalarında yaşanan şiddet olayları gençlerin spora olan ilgisini ortalama %27 oranında azaltıyor. Avrupa Konseyi Spor Bölümü araştırmalarına göre güvenli olmayan stadyumlar ve kötü tribün kültürü kulüplerin toplam gelirlerinde yılda ortalama %18'lik bir kayba yol açıyor. Yine FIFA Fair Play Komitesi şiddetsiz bir maç atmosferlerinin taraftarlar memnuniyetini ve aile katılımını iki kat artırdığını belirtiyor. İşte bu yüzden futbolun ruhunu yaşatmak sadece oyunu değil, oyunun çevresini de temiz tutmakla mümkündür.
Kıymetli katılımcılar, geçen yılki toplantımız sonrası spor güvenliği konusunda önemli yapısal değişiklikler gerçekleştirdik. Şimdi hatırlayalım bunları. Öncelikle Süper Lig müsabakalarına ait risk analizlerinin ve tüm güvenlik tedbirlerinin karara bağlandığı İl Spor Güvenlik Kurullarımız artık doğrudan valilerimizin başkanlığında toplanıyor. Bu sayede karar alma ve uygulama süreçleri hızlandı. Yine tüm stadyumlarda görev yapan müsabaka güvenlik amirlerimizi aynı stadyumda düzenli olarak görevlendirmeye başladık. Bu çok önemli. Böylece müsabaka güvenlik amirlerimizin saha tecrübeleri ve taraftarlarla iletişimi güçlendi ve istikrarlandı. Bu sezon için 125 asil, 125 yedek olmak üzere toplam 250 müsabaka güvenlik amiri görevlendirdik. Bunun yanında spor güvenliği branşını oluşturarak spor güvenliği şube müdürlüklerinde görevli personellerimizin uzmanlaşmasını sağladık. Göreve geldiğimizde yalnızca 36 ilimizde spor güvenliği şube müdürlüğü mevcut iken kurumsal kapasiteyi artırarak tüm illerimizde spor güvenliği şube müdürleri kurduk. Sporun kamuoyunun etkileme gücünü, spor alanlarında meydana gelen olumsuzlukların hem ülkemizdeki huzur ortamını bozabileceğinin hem de uluslararası boyutta itibarımızı zedeleyebileceğinin bilincindeyiz. Bu sebeple müsabakalar için risk analizleri çok daha hassas hale getirildi. Daha önce A yani yüksek, B orta ve C düşük risk kategorilerimiz vardı. İlk defa mevcut olan bu 3 risk kategorisine AA yani çok yüksek risk kategorisini de ekledik. Böylece yapılan analizler çerçevesinde istenmeyen olayların yaşanma ihtimalinin yüksek olduğunu değerlendirdiğimiz müsabakalar için özel güvenlik tedbirleri uygulama kararı aldık. Almaya da devam edeceğiz. Spor güvenliğini sağlamak proaktif önlemler ile mümkün oluyor. Bu amaçla her hafta salı günleri Bakan Yardımcımız Başkanlığında topladığımız Merkez Spor Güvenliği Kurulumuz illerimizden gelen tüm risk analizlerini tek tek değerlendiriyor.
Böylece doğru risk analizleriyle güvenlik önlemlerinin alınmasının takipçisi oluyoruz ve proaktif güvenlik yaklaşımı sayesinde olası riskleri daha müsabaka oynanmadan bertaraf ediyoruz. Ayrıca video konferans sistemiyle hem spor güvenliğine dair alınması gereken genel tedbirler konusunda hem de müsabakalar özelinde illerimizle sürekli toplantılar geliştiriyoruz. Tüm bunlara ek olarak kurduğumuz kamera izleme merkezi ile spor müsabakalarında saha içinde, saha dışında alınan güvenlik tedbirlerini anlık olarak takip ediyoruz. Ayrıca olayların büyük bir çoğunluğunun, az önce başkanımız da ifade etti, güzergahlarda olduğunu dikkate alarak dinlenme tesislerindeki güvenlik tedbirlerini de artırdık. Özetle müsabaka öncesi, sırası ve sonrasında güvenliği tüm boyutlarıyla ele alıyoruz. Yabancı futbolcuların ve ailelerinin de ülkemizde kalışlarıyla ilgili her türlü desteği Göç İdaresi Başkanlığımız aracılığıyla veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Ben bu konuda çok hassasım. Geldiğimizdeki düzensiz göçle ilgili durum ve şu andaki durum arasında 180 derece fark var. Geldiğimizde 100 kişiden 9'u düzensiz göçle mücadeleyle ilgili sorun olarak görüyordu. En son gelen, son 3 ayda gelen anketlerde 100 vatandaşımızdan biri bunu sorun olarak görüyor. Dolayısıyla henüz 12 yaşında olan Göç İdaresi Başkanlığımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın desteği, himayesiyle ve kararlılığıyla Allah'ın izniyle dünyaya düzenli ve düzensiz göçle ilgili yapılan işlemlerde model olmaya devam edecek. Ama buradan tekrar hem Federasyon Başkanımıza hem de Kulüpler Birliği Başkanımıza ve sizlere ifade etmek istiyorum ki göç idaremizle ilgili geçen yılki buradaki talepler ve beklentilerle ilgili tüm değerlendirmelerimizi yaptık. Çok daha iyi noktaya getirileceğini de buradan ifade etmek istiyorum. Yine taraftarlar maçları taraftar kart ve elektronik bilet uygulaması sayesinde izliyor. Bu iki sistem sayesinde maçı kim, nereden izliyor biliyoruz. Ancak gereken de konuştuk. Protokol girişlerinde görevlilerin ellerinde bir isim listeleri oluyor. Bu kişiler taraftar kartlarını göstermeden, elektronik bilet işletmeden de protokolde maç izleyebiliyorlar. Şimdi buradan ifade etmek istiyorum ki tüm valilerimize talimat verildi. Hepsi protokol tribününe girmeden önce ya taraftar kartlarını sisteme işletmiş olacak ya da elektronik bilet uygulamasıyla maçları izleyecek. Kural hepimiz için geçerli.
Protokol tribününe de kim giriyor, kim çıkıyor bu şekilde ve nerede oturuyor bunları da net olarak bilmek istiyoruz. Hayata geçirdiğimiz bu yeniliklerde güvenlik güçlerimizin takdire şayan çalışmaları ve siz değerli paydaşlarımızın da özverili katkıları yadsınamaz. Bu salonu dolduran hepimizin aslında tek bir amacı var. O da huzurlu bir ortamda spor faaliyetlerimizi sürdürerek ülke olarak başarıdan başarıya koşmak. Bu sayede vatandaşlarımıza sporu daha çok sevdirmek, onlara ilham verecek rol model sporcular yetiştirmek ve ülkemizin spor alanındaki marka değerini daha da yukarıya taşımak. Arzumuz bu. 3 gün sürecek olan bu toplantılarda Türkiye Futbol Federasyonumuzun, kulüpler yöneticilerimizin ve siz değerli katılımcıların katkı ve önerilerini bekliyoruz. İstişaremizin güçlü olmasını diliyorum ve bunun da böyle olacağına yürekten inanıyorum. Spor güvenliğini ve huzurumuzun da böylelikle çok daha artacağına inanıyorum. Hangi takımı tutarsak tutalım, hangi renklere gönül verirsek verelim, hepimizin tek bir önceliği var. Görevimizi layıkıyla yerine getirmek ve sporda huzuru sağlamak. Çünkü güvenlik sadece bir polisiye meselesi değildir. Ortak bir kültür inşasıdır. Takımlarımıza, taraftarlarımıza, yöneticilerimize, basına ve her paydaşa düşen ortak bir sorumluluktur. Bu sezonu hep birlikte omuz omuza vererek Türk sporunu şiddetten, kargaşadan ve kutuplaşmadan uzak tutmalıyız. Bir kez daha ifade ediyorum. Sporun kardeşlik ve barış ortamına zarar getiren, olumsuz davranışlar içerisinde bulunan şahıslara karşı başta 6222 sayılı kanunun adli ve idari hükümleri olmak üzere tüm yasaları titizlikle uygulayacağız. Samimi bir şekilde takımlarına destek olmak için eşiyle, çocuğuyla, arkadaşlarıyla spor alanına gelen vatandaşlarımızın huzurunu o az sayıdaki provokatörlere asla bozdurmayacağız. Başta futbol olmak üzere tüm spor dallarının insanları birbirine koparan, ayrıştıran bir unsura dönüşmemesini asla ama asla istemiyoruz.
Spor eğer birleştirense bunun ayrıştıran, bizi kutuplaştıran bir hale dönüşmesini asla istemiyoruz. Bu vesileyle bugün başlayan ve 3 gün sürecek olan spor güvenliği toplantımızın ülkemiz, gençlerimiz ve spor camiamız adına hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sporumuzun ve futbolumuzun gelişmesine katkı sunan, marka değerini yükselten tüm kurumlarımıza, Türkiye Futbol Federasyonumuza, tüm kulüplerimize ve kıymetli yöneticilerine, sporda huzur ve güvenliği sağlayan güvenlik güçlerimize ve sevdalı olduğu renklerin peşinde koşan taraftarlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Huzurun hakim olduğu bir futbol sezonu diliyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Hitaplarından dolayı Sayın Bakanımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Efendim, yüksek müsaadenizle sizi bir süre daha sahnemize misafir edeceğiz. Zira bir hediye takdim olacaktır. Sayın Gençlik ve Spor Bakanımızı da hediyelerini almak üzere sahnemize davet ediyorum alkışlarınızla. Buyurun efendim. Sayın Bakanlarımıza hediyelerini vermek üzere Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Ethem Hacıosmanoğlu'nu davet ediyorum.